Olayla olay oluyorsan, durumun içinde yargılarla, aşırı empatlıkla kendini kaybediyorsan orada sıkıntı var. Herkese merhaba. Bu videomuzda da önemli öz bilgileri paylaşacağız sizlerle. Her zaman olduğu gibi bu bilgileri kaydeden, deşifre eden, düzenleyen Atom Başmaster'ımız sevgili Zine Şeren'e çok teşekkür ediyorum. Olma hali, olmak. Canlar, yeni bir doğum gerçekleşmekte ve her an bunun için muazzam bir kapıdır. Her an yeni bir başlangıç için kapıdır. Ne diyor Mevlana Celaleddin Rumi? Ne kadar tövbe etmiş olsan, ne kadar günahkar olsan da yine gel diyor. Geçmişte şunu yaşadım, bunu yaşadım, sonra spiritüel bir yolculuk tutturdum. Orada kurtuluş aradım. Orada da aydınlanamadım, olmadı, uyanmadım, şudur budur. Tüm bu kimlikleri fark et. En çok da spiritüel kimliği bırak. Spiritüel kimlik diye bir şey yok. Bu kimliklere ihtiyacın yok. Olmak var, olmak. Bu bedende ete kemiğe bürünen sen ama aslında tüm bunların ötesinde saf bilinç olan sen. Sen düşünceler değilsin. Sen geçmişin değilsin. Sen olası geleceklerin de değilsin. Sen senin hakkında söylenenler hiç değilsin. Sen kendi hakkında düşündüklerin, belli imajların, zanların da değilsin. Peki sen kimsin? Dünya zevklerinin peşinde, kaygı, korku ve ızdırabın pençesinde mi? Yoksa onda mısın? Onda olman için bedenini bırakmana ihtiyaç yok. Ölmeden önce olmak. Olmak, olma hali. Oldum değil, olma. Her halde bir oluş hali. İşte bu sonsuzluk. İşte bu ölümsüzlük. İşte bu güçlü bir yolculuk. Seninle bu yolculukta birlikteyiz. Sen sonsuzluk. Sen olansın. Olan. Olma halinde bir düşünce yoktur. O sonsuzluktur. Düşünce yok. Sen seçersen olacak. Tanık var. Sen tanıksın. Onda olan, ondan olan insan. Sen kuantum alanındaki gözlemcisin.
Düşünceleri seçtiğinde belli bir zihin süreci olacak. Hangi düşünceyi seçeceğin sana kalmış. Canlar, kapalı kapılar ardında kalma dönemi bitmiştir. Şimdi artık tüm yoğunluğunuzda, dünyada ve yaşam sahnenizde olma zamanıdır. Çünkü yaşam sahnenizin merkezinde ihtişamınızla, gücünüzle olduğunuzda etki alanınızın etrafınızda da değiştirmeye başladığını görmektesiniz. Durumları değiştirme ve dönüştürme gücüne sahip olduğunuzu görmektesiniz. Ve bu dönemde bu çok daha önem kazanmıştır. Etki alanınızda insanların ilişkilerini, onların yaşadıklarını bile dönüştürme gücünüz vardır. İnsanlar, çıkmazda olanlar, sıkışmış insanlar, olayla olay oluyorsan, durumun içinde yargılarla, aşırı empatlıkla kendini kaybediyorsan orada sıkıntı var. Ya da etrafındaki insanların deneyimlerinin içine fazla girip orada kendini kaybediyorsan, etkileniyorsan sıkıntı var. Güçlü olmaya çalışmaktan yoruldum, derinlerdeki, içindeki korkularla, kaygılarla yoruldun. Şimdi kendini kucaklama zamanı. Mücadeleyi bitirmeliyiz. İçinde mücadele bittiğinde dışarıya sadece güç ve ışık yansır. O güç ve ışık ise senin ışığın değildir artık. Yaradan'ın ışığı, varlığı sende yerini alır ve özbenliğin vasıtasıyla yaşamda yansımalarını deneyimlemeye başlarsın. En büyük çatışma insanın kendi içindeki çatışmadır. İnsanlar nefsinin, şeytanın esiri olmasaydı dünya çok farklı bir yer olurdu. Hala olabilir. Bu mümkündür ama bunun için çalışmalıyız. Her yer karanlık, kaotik gözükebilir ama tam da bu noktada daha çok çalışmalıyız. Çünkü bu güç bizde var. Yaradan'ın bahşettiği bu güç bizde var. Şimdi artık tövbe etme zamanı ve lineer zamanın ötesine geçme zamanı. Sen her yerde, her zerrede varsın. Geçmişte ve gelecekte varsın. Kuantum fiziği de bunu söyler. Her zerrede varsın. Sadece bu potansiyelinin farkında değilsin. Şimdi artık farkında olmaya başlıyorsun. Olma halinde spiritüellik, ruhsallık, dünyasallık yok. Olma halinde varoluş var. Sevgiyle kalın, sağlık ve aşkla yaşayın.